Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Aksiyon başladı bile. Gökhan Sazdağı, Lazlo Benes, Gökhan Sazdağı, Dorukhan Toköz, Karol. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Sola doğru bir top. Sörloth. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Sörloth çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Gökhan Sazdağı ve orta çok güzel fırladı. Maalesef istediği yönü veremedi.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Ruggeri, Hanko, Pablo Barrios. Golsüz eşitlik devam ediyor. Alvarez yakalayabilecek mi? Ruggeri kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Bitirebilecek mi?
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Gökhan Sazdağı. Daha iyi paslar gördük. Sağ kanatta güzel performans. Önü açık. Nefis bir müdahale. Pablo Barrios hedefini bulamadı. Tam da isteniyor. Jan Oblak atıyor imzasını. Nefis kurtarış bu. Almada. Kurtulmayı başardı. Pek mantıklı bir faul değildi. Rakip serbest vuruş kullanacak.
Hanko. Almada. Taç kullanacaklar. Ruggeri. Hanko. Pablo Barrios. Almada. İlerleyecek bir yol buldu. Julian Alvarez. Göz korkutan bir deneme.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Neredeyse 30 dakikalık süre tamamlandı. İlerliyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Gökhan Sazdağ tehdit yaratmaya çalışıyor. Hedefe teslim.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Lazlo Benes. Çok güzel gördü. Bitirebilir mi? Gol! Kayserispor golü attı. Vurucu darbe geldi. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Boşluğu çok iyi değerlendirdi. Rakibin ortayı boş bırakmaması gerekiyordu. Fırsatı kaçırmadı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Güzel oynadı. Ruggeri. Pablo Barrios. Faulün hedefi oluyor. Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek.
Ortaya geri döndü. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0. Depara kalktı. Lazlo Benes. Net ve isabetli paslar. Ve karşı kanada oynuyor.
Sola oynadı. Laszlo Benes. Dorukhan Toköz.
There will be 1 minute added time.
Pablo Barrios. Almada. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Mondihome Kayserispor devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. İkinci yarıya başladık.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Pablo Barrios. Şimdi Julian Alvarez'de. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Johnny Cardoso. Hanko. Johnny Cardoso. Karol topu kazanmak için iyi mücadele etti. Gökhan Sazdağı. Dorukhan Toköz. Laszlo Benes. Talha Sarıarslan. Şimdi Julian Alvarez'de. Miguel Cardoso. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var. Karol. Seri paslaşmalar. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Pablo Barrios. Hanko. Pablo Barrios.
The attendance for this match was 52,820.
Marcos Llorente aldı topu. Johnny Cardoso. Marcos Llorente aldı topu. Talha Sarıarslan. Pasını verdi. Çok önemli bir müdahale.
Belli ki risk alacak havada değil.
Geri pas. Müdahale hiç gecikmedi.
Tutacak birini arıyor. Hanko topu uzaklaştırmak için olay yerinde. İlginç bir top geldi. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Substitution on the field. Number 30, number 7, number 8, number 24, number 37.
Mondihome Kayserispor ilk köşe vuruşunu kullanacak. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Coming on the field, number 20, number 17, number 79, number 6, number 5.
Ani bir kontratak şansı. Pablo Barrios. Sola yolluyor. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Şimdi Julian Alvarez.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Akka. Ali Karimi. Karol. Carlos Mane.
İyi bir kontratak fırsatı.
Neredeyse 75. dakikaya geldik. Mondihome Kayserispor için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi. Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Güzel bir yerde iyi yakaladı.
Mondihome Kayserispor belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Geçmeyi başardı. Sörloth. Güzel karşı. Thiago Almada. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Almada kafasının içinde kutlamaya başlamıştı muhtemelen. Kalecinin ne yaptığını hala kavrayamamış gibi. İnanılmaz bir kurtarış.
Carlos Mane takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Büyük şans. Kusursuz bir gol. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo.
After 84 minutes is number 99.
Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Substitution in progress.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
Mondihome Kayserispor skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Burak Kapacak geri dönmek zorunda kaldı. Akka. Mondihome Kayserispor isabetli paslar yapmayı başardı. Carlos Mane. Karol. Mondihome Kayserispor artık farkı korumaya çalışıyor. Mai Toseini.
2 added minutes has been indicated.
2 dakika eklendi. Aradan gönderiyor. Burak Kapacak. Ali Karimi. Güzel uzaklaştırdı. Maç sona eriyor. Mondihome Kayserispor hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Talha Sarı Arslan maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Mondihome Kayserispor bize bu sporu neden bu kadar çok sevdiğimizi bir kez daha hatırlattı. İmkansız görüneni başardılar ve büyük övgü hak ediyorlar.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
With the father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.